Kervela. Dostlar, burası öyle bir yer ki, buranın adı kanlı Kervela. Burası öyle bir yer ki, mazlumların şehit, masumların yetim bırakıldığı yerdir burası. Yezid ordusu tarafından şehit edilen i̇mam Ali'nin gözbebeği, Fatıma ciğer ciğerparesi Hazreti Hüseyin, 71 yerinden oklanarak atından düşüyor, ve düştüğü yerde şi divanı kebiri okuyor. Ceddi pay kimdir Muhammed babı zişanım ayrı Benden eyler aksi eser velayet herveli. Cephe-i fakimdir ilahi münceli Öldürün, öldürün evladı Resul-i Kibriyayım Öldürün, öldürün evladı Ali-ül Mürtezayım Öldürün Yer ve gök kan ağlıyor, bu olaya şahit oldukları için hicab ediyorlardı. Bu yapılan ehli beyte revayı hak mıdır? Kanımı dökmek ise maksadınız hak yere fikrinizi eziyet etmek Hazreti Peygamber'e Çağırın gelsin obabı Şah-ı Merdan haydere Öldürün evladı Resul-i Kibriya'yım, öldürün Öldürün Şah-ı Şehid-i Gerbela'yım, öldürün Öldürün Gözü dönmüş Yezid ordusu aman vermiyordu Gökteki melekler Feryat ediyor Ya Rab Şah Hüseyin şehit ediliyor Şah Hüseyin şehit ediliyor Fikri istin de gelmez Bu dili Aygahıma Feryatıma rest Rabbin imdadıma Siz Yezid'e zikredin Ben de Resulallahıma Öldürün Evladı Resulü Kibriyayım Öldürün Öldürün Göz nuru Ali Yürmür Sezayım Öldürün öldürün sertacı evliyayım öldürün öldürün